Çok, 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 çok kızgın bir hafta geçirdim. Çünkü bu bilgisayarı hatırlıyor musunuz? Doğru düzgün çalışmıyor ve tamir de ettiremiyorum. Hepsini anlatacağım ama önce çıkmam lazım. Çünkü on dakika önce araba kiralamış olmam gerekiyordu. Bugün yola gidiyorum. Bugün uzun bir gün. Önce kargoya gitmek gibi bir iki angarya işim var. Ondan sonra da araba kiralamaya gidiyorum. Merhaba. Merhaba. Bir kargo iadem var. Kargo işi tamam. Aşırı gecikmiştim. O yüzden İstanbul'un en uzun ışığına yine kanalı takip edenler bilir. Yakalanır mıyım diye korktum ama sanırım yırttım o işten. Hiçbir zaman çabuk bitmeyen bir iş araba kiralamış. Hiç, hiç. Anneannem tatilden dönmeye karar vermiş. O yüzden ben Ayvalık'a gidiyorum. Bu durumda da ah, Yufkayı veterinere götürme görevi Nesli'ye kaldı. on iki buçuk. Görüşürüz.
Acayip geç.
Bye bye.
Hayır, almamı bekleyeceksin herhalde.
Bekleyeceğim diğer tarafta. Bye bye Yufka Bey. Bye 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 bye. Görüşürüz. Sonunda yola çıktım. Bu süper lüks otoyola her geldiğimde burada duruyorum. Bu hemen köprüden önceki bir tesis. Epeyce bir yer var. O yüzden ideal. En azından parayı <laughs> vermişken bu kadar birazcık yol rahat geçsin istiyorum. Sabahki mevzuyu anlatamadım size. Sabahki mevzuyu anlatacağım ama önce bir kahve almak istiyorum. Ondan sonra arabada oturayım. Burası çok sıcak. Arabada konuşuruz. Merhaba. Bir cold brew rica ediyorum. Orta boy lütfen. Gökberk.
Önce sabah fırsatını bulup anlatamadığım şeyi anlatarak başlayayım size. Bilgisayar meselesi. Bilgisayarla ilgili hakikaten çok canım sıkıldı. Çünkü şöyle bir şey oldu. Aldıktan kısa bir süre sonra kapanıp açılmaya başladı. Kendi kendine yaptığı bir hata. İşte H P ile telefonla uzun saatler geçirdim ve en sonunda dediler ki biz bunu telefonla yapamayacağız belli ki, sen bunu bize getir. Götürdüm teknik servisine, H P'nin yetkili teknik servisine. Onlar dediler ki bilgisayarı Amerika'dan mı aldınız? Hayır dedim, işte N on bir'den aldım. E ortaya çıktı ki N on bir'e güvenip aldığım bilgisayar orada bana satan kişinin e, Amerika'dan bir şekilde kendini alıyormuş gibi alıp aslında normalde ticari olarak satamayacak olmasına rağmen bana satmış olmasıyla bana ulaşan bilgisayarmış. Biraz karışık oldu ama uzun lafın kısası bir valiz ticaretiyle getirilmiş bilgisayar satılmış bana N on bir üzerinden ve bu hakikaten beni çok zorlayan, uğraştıran bir süreç başlattı. N on bir ile sonsuz telefonlar hala sonuçlanmış değil. Top onlarda cevap bekliyorum ne yapacakları konusunda. Ama beni ciddi olarak mağdur eden bir süreç oldu ve epey canımı sıktı. Çünkü işte videoları orada editliyorum. İşte sosyal hayatımın bir kısmı orada, akşam oyunda arkadaşlarımla buluşuyorum, oyun oynuyorum vesaire. Ve bu artık biraz son damla gibi oldu. Benim için Yufka'nın sakatlanmasıyla başlayan bir süreçti. Bu biraz son damla gibi oldu ve çok çok kötü bir yere götürdü beni. Epeyce canım sıkkındı. Bir türlü böyle moralimi yükseltemediğim bir hale ge- geldim. Her şey aksi gitmeye başladı. Yani scooter kiralıyorum, bozuk çıkıyor, işte bir Windows yazılımı aldım bir şey için, sahte çıktı falan, gerçek bir kabus gibiydi yani. Ben ki fala inanmam, acaba öyle bir şeyim var, Merkür bir tek bana mı geriliyor gibi düşünecek yere kadar geldim. Nihayetinde herhalde en kötü hissettiğim anlardan bir tanesinde, Nesli'yle de uzunca bir sohbetin sonunda şunu fark ettim ki bütün enerjimi elimdekini muhafazaya harcamaya başlamışım. Ve benim asıl canımı sıkan o. Yani hayatımda enerjimi koyduğum hiçbir şey hayatımı böyle ileriye götüren, işte gelecek projelerime hizmet eden bir şey olmamış. Sadece elimdekini, işte var olanı muhafaza etmek, onu savunmak bu hale dönüşmüş ve bu benim canımı epey sıkıyormuş. Bunu fark ettim. Bunu fark ettikten sonra aslında hiçbir şey çözülmemiş olmasına rağmen birazcık rahatladım. Biraz daha işlerin yoluna girebileceğine dair hissim kuvvetlendi. Çünkü bunu teşhis etmiş olmak belli ki işin önemli bir kısmıymış benim için. Şuna karar verdim. Normalde bugünkü seyahat sabah git akşam dön gibi olacaktı. Bir kere bunu bir gün uzattım çünkü galiba gerçekten biraz tatile ihtiyacım var. Bir gün de olsa azıcık denize gireyim, ayağımı sokayım, bir şey yapayım ama rahatlamama yardımcı olacak. İkinci olarak da hayatımın ileriye doğru gitmesi için boş zamanımı daha fazla değerlendirmeye karar verdim. Yani biraz daha zorlayacağım kendimi ve en azından bu gelişme hissini bana verecek bir şeyler bulmaya çalışacağım dönüşte, bu yolun dönüşünde. Bunu size paylaşmak istedim. Çünkü Benim için anlamı var. Hayatta ileriye gitmek için bir şey yapmıyorsanız yerinizde saymaya başlıyorsunuz. O da insanın epey canını sıkıyor ve hemen de fark edilmiyor. Yani tam neyin canını sıktığını anlamadan canınızın sıkıldığı anlar vardır ya. Onlarda bir an durun, bir nefes alın ve ne olduğunu bulmaya çalışın. Benim için onu teşhis edebilmek bayağı bir rahatlık getirdi. Hiçbir şey çözülmemiş olmasına rağmen. Belki benzer bir yerlerdeyiz. Belki benzer şeyler hissediyorsunuz. Paylaşmak istedim. Belki sizin de e, aradığınız şeyi bulmanızda ufacık bir yardımı olurdu.
Evet, evdeyiz.
E, onu merak ettim. Yufka iyi.
Evet.
Tamam, süper. Onu merak etmiştim ben.
Sen ne yaptın?
Valla bu daha köprüye bile girmedim. Oradaki tesiste video çektim ve aşırı uzun sürdü. O yüzden <laughs> şimdi yola çıkacağım.
<laughs> İyi, tamam.
Tamam. O zaman haberleşiriz. Öpüyorum seni.
Öptüm ben de, bay bay.
Hadi, e, yufka, e, yufkayı sen jellerini temizlemişsindir gerçi.
Temizledim.
Süpersin, süper. Öpüyorum seni, çok seviyorum. Bay bay.
Ben de bay bay.
Kısa bir ihtiyaç molası. Arkada böyle bir arkadaş var. Bunu hiç görmedim. Tepesinde çocuğum bir sürü işler yaptı. Kamerayı inanılmaz zor bir açıya koydum. Bir mucize eseri duruyor. Şu anda bir iki saat kadar yolum kaldı galiba. Bakalım. Evet, bir iki saat kadar yolum var. Biraz durdum, bir ihtiyaç molası verdim. Fakat dışarısı felaket rüzgarlı. Dolayısıyla arabada duruyorum. Yoksa hiçbir şey duymayacaksınız. Sohbet etme şansımız olmayacak. Nefret ettim. Yemek ye, seyahat etmek eziyet haline geldi. beş yüz kere elini dezenfekte ediyorsun. Pideyi yiyebilmek için. Yol çıkmadan son bir tespit. Cruise control züğürdün Tesla'sıdır. Keşke bir Tesla'mız olsa ama Allah'tan cruise control var. Tesla yarısı. Ve geldim. Dört buçuk saatten fazla sürdü tabii ki ama. Bir adet anne. Bir adet de anneanne. Yavaş yavaş burada kapatayım videoyu. Epeyce bir yol oldu. Şurayı bir şöyle göstereyim size ama bayağı güzelmiş. Bir sonraki videoda görüşürüz.